T R yedi yirmi dört YouTube sayfasında Profesör Mehmet Efe Çaman'ın bir dolar başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Merkez Bankası'nın rezervleri eksi kırk dört milyar dolar deniliyor. Ne demek eksi kırk dört milyar dolar? Yani Merkez Bankası'nda para yok. Bilakis kırk dört milyar dolar borçlanılmış demek. Sözcü gazetesinden Murat Muratoğlu dünkü yazısında bu durumdan Erdoğan'ın bilgilendirilmediğini iddia ediyor. Merkez Bankası'nın elinde bulunan yüz yirmi sekiz milyar dolarlık rezervlere ne olduğu bilinmiyor. Ana muhalefet partisi C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu geçen gün ısrarla konuyu gündeme getirince Erdoğan açıklama yapmak durumunda kaldı. Bu meblağın önemli bir bölümünün Covid on dokuzla bağlantılı durum nedeniyle kullanıldığını söyledi. Oysa herkes biliyor ki dünyadaki birçok devletin aksine Türkiye devleti ne kurumsal ne de bireysel olarak herhangi bir Covid yardımında bulunmuş değil. Murat Muratoğlu yazısında şu anda cebinde bir doları olan birinin bile rezervi Merkez Bankası'ndan fazla diyor. İnsanın aklına ister istemez cebinden bir dolar çıktı diye yıllarca hapis yatan insanlar geliyor. Genç kuşak bilmeyebilir. Oysa bizim çocukluğumuzda siyaset literatüründe memleketi yetmiş sente muhtaç etmek diye bir deyim vardı. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Süleyman Demirel tarafından rakibi Ecevit'in başbakanlığı dönemindeki döviz darboğazına atıfta bulunan bu deyim, devletin ekonomik çöküşünü ve aczini ifade ederdi. Bugün gelinen durum, kamu ve özel sektör borç miktarı dikkate alındığında kuşkusuz çok daha kötüdür. Dahası bugün bin dokuz yüz yetmişlerin aksine ekonomiyi denetleyebilecek bir parlamenter denetleme mekanizması da yok. Bir tek adam yönetiminde Erdoğan'ın ağzından çıkacak bir sözle tüm kariyerinin sıfırlanabileceği gerçeğini bilen, dahası FETÖ'cü veya ocu bucu ilan edilerek özgürlüğü dahil her şeyini kaybedebileceğini hesaplayan bürokratlar ve memurlar, Reis Efendi'ye var olan problemin fecaatini bile anlatmaktan acizler. Yaşamla rasyonel ilişkilerini büyük oranda kaybetmiş, olan bitenlerin farkında olmayan, buna karşılık bütün yetkileri kendinde toplamış bir otokrat tarafından yönetiliyor ülke. İnsanlar birbirine takılıyor artık. Aman bir dolar deme, cezası sekiz yıldan başlıyor. Türkiye'nin bugünkü korkunç ekonomik sorunları politik nedenlerden dolayı yaşanıyor. Çünkü ekonomi yönetimi adı üstünde yönetsel bir konudur ve politik kurumsallaşma ile ilgilidir. Bir devlette ekonomi alanında alınan kararlar ne kadar şeffafsa ve denetlenebilmeye açıksa, ekonomi politikaları o kadar başarılı olur. Bir başka ifadeyle ekonomik başarıyla politik sistem arasında önemli bir korelasyon bulunmakta.
Şöyle açıklamaya çalışayım. Bugün dünyada ekonomik olarak güçlü ve istikrarlı olan ülkelerin çok büyük bir çoğunluğu demokratik hukuk devletleridir. Bir ülke ne kadar demokratikse o kadar müreffeh. Çünkü demokratik hukuk devletlerinde ekonomi veya diğer alanlarda alınan kararlar ve bunların sonuçları denetime açıktır. Diğer bir ifadeyle şeffaflık ve hesap verebilirlik yerleşmiştir. Türkiye gibi ülkelerde ise rejimlerinin doğası gereği güç, yetkiler sınırlı sayıda kişide toplanmıştır. Dahası bu kişiler kamu denetimine açık değildir. Şunu demek istiyorum, şu anda Türkiye'de Erdoğan'ı denetleyebilecek bir merci var mı? Zaten bugünkü sistemin ortaya çıkması şeffaflıktan kaçmak amacıyla gerçekleşti. Hatırlayalım, on yedi Aralık iki bin on üçte iktidarın yolsuzluk ilişkileri patlayan bir kanalizasyondan fışkıran dışkı gibi etrafa saçılmıştı. İran'ın gizli nükleer enerji programında kullanılmak üzere uluslararası yaptırımları delerek İran parası aklanırken aradan komisyon alan Türk siyasetçiler ve bürokratlar suçüstü yakalanmışlardı. Bu kirli ilişkileri İran'da Babek Zencani, Türkiye'de ise İranlı Reza Zarrab yönetmekteydi. Reza nice bakanları ve bürokratları rüşvet zinciriyle kendine ve İran'a bağlamıştı. İşin ucu en tepelere kadar ulaşmaktaydı. Erdoğan Bayraktar ne demişti hatırlıyor musunuz? Ne yaptıysam başbakanın, Erdoğan'ın onayıyla yaptım. Böylece o gün var olan, hatalarıyla da olsa işlemekte olan bir sistem yukarıdan gelen baskılarla işlemez hale getirildi. O soruşturmaları yürüten savcılar ve polisler var olmayan bir şeyi araştırmıyordu. İnternete düşen tapelerde o gün birçok siyasetçinin oğluyla kızıyla yaptıkları telefon konuşmalarındaki panik hallerini hatırlayın. Ne yaptıklarını biliyorlardı ve bunu gizleme derdindeydiler. Bunu yapabilmek için devletteki diğer erkleri, özellikle de yargı gücünü kendi kontrolleri altına almaları gerekiyordu. Böylece bir daha kimse onları rahatsız edemeyecekti. O dönem İçişleri Bakanı olan Efkan Ala adlı şahsı hatırlıyor musunuz? Hani sonradan onu harcadılar ve yerine S S'i getirdiler. İşte bu tür adamlarla yargıçları, savcıları ve polisleri önce sürdüler, sonra görevden aldılar. Bugün ekonomik denetim mekanizmalarının işlememeye programlanması işte on yedi Aralık iki bin on üçte yapılan bu sivil darbe sonucunda gerçekleşti. Bir diğer ifadeyle sivil darbeyi paralel devlet değil, kendileri yaptı. Bir tür Ali Baba ve Kırk Haramiler ilişkisi kuruldu. Derin devlet vesayetçileri ve İslamcı yolsuzlar arasındaki bağ bu duygusal sebeplere dayanıyor. Akçalı işlere gelince gayet güzel üleşen ve anlaşan bir tortuyla karşı karşıya Türkiye. Beraber ortalığı bulandırıp işlerine baktılar. Reis bu sayede kendisine sadık bir havuz oluşturdu ve halkın öğreneceği gerçekleri denetimi altına aldı. Herkesi mutlu eden bir saadet zinciri oluşturdular.
Devlet Denetleme Kurulu'nun adını hiç duydunuz mu? Ya Sayıştay'ın? Bunlar anayasal kurumlardır. A K P hukukla ilişkisini koparınca bu kurumları derhal ele geçirdi ve içini boşalttı. Aynı şekilde yeni başkanlık sistemi modeliyle parlamento sorununu da kolayca aştılar. Dedim ya, üleşirken iyi anlaşıyorlar, aralarında ideolojik fark falan gözetmiyorlar. Önemli olan saadet zincirinden gelen akışın devamı. Sistemi ayakta tutan tek manevi değerleri bu. Hatta tabanlarını rahatlatmak için İslamcılar yolsuzlukları İslami kılıfa büründüren Fetvacı Hayrettin gibi adamları da devreye soktular. Dünyevi cennetlerini kaybetmemek korkusu en büyük motivasyon kaynaklarıydı. Bakın dikkat edin, Egemen Bağış gibi bakara makara diyen bir adamı bile sıkı dostlar operasyonuyla Çek Cumhuriyeti'ne büyükelçi olarak atadılar. Sistemlerinin üleştirme kapasitesi kadar geride adam bırakmama zorunluluğu da önemli bir unsurdu. Böyle sistemler mutlak sadakat yaratır. Rusya'da, Venezuela'da, İran'da, Kuzey Kore'de nereye giderseniz gidin, ideolojileri veya politik sistemleri görüntüde birbirlerinden farklı da olsa hepsinin ortak özelliği devlete palazlanmış bir iktidar elitini memnun etmeleridir. Sovyetler Birliği'nde de aynı sistem vardı. Sözde tüm vatandaşlar aynı iğrenç betonerme kibrit kutusu apartmanlarda yaşıyordu ve bunu sosyalizmin eşitlikçiliğiyle meşrulaştırıyorlardı. Ne var ki o dairelerin içine girdiğinizde durum değişiyordu. Bugünün İslamcı nomenklaturası o Sovyet Parti elitlerinden daha aşağılık. Çünkü en azından Sovyetlerde herhangi bir kutsal yoktu. Rasyonel insan aklı aldanmıştı. Türkiye'de ise kutsalları olan İslam dalaverelerine erkete edilmişti. Bir doların hikayesi özünde böyle başladı. Bu sisteme halk razı oldu. Hala da önemli bir bölüm buna razı. O zaman bunlara hala onay veren halka şunu demeyelim mi? Fakirlikten veya yokluktan, açlıktan veya sefaletten, aşısızlıktan veya işsizlikten şikayet etmeyeceksin. Tercih ettiğin değerin sana verdikleriyle yetineceksin. Giderek fakirleşirken neden Rabia işareti yapmıyorsun?